Günaydın Nursun.
Günaydın Tarducuğum.
Jüpiter gününe geldik.
Senin en sevdiğin gün Tardu.
Evet, en sevdiğim gün.
yirmi iki Ocak iki bin yirmi altı Perşembe günündeyiz ve bugün gökyüzü zihinsel olarak oldukça yoğun ama duygusal olarak da yavaşlayan bir akışı bize sunacak. Uydumuz Ay tüm gün boyunca Balık burcunda ilerlerken algılarımız böyle keskin olmaktan daha çok böyle sezgisel bir biçimde çalışacak gibi de duruyor Tardu. Senin en sevdiğin.
Evet, hem Jüpiter günü, Ay da bir Jüpiter burcunda.
Evet. Evet.
Ee, keza Jüpiter'den de bir açı alacak gün içinde.
Alacak Tardu.
O açıdan böyle daha ruhsal konulara, manevi konulara da eğilebileceğimiz, bütün bu kovadaki temalara, işte onları da konuşacağız ama bir yanımızda hep daha manevi arayışı da sürdürecek bugün.
Evet ve bugün olaylardan çok olayların bizlerde bıraktığı his biraz belirliyor, belirleyici olacak günü.
Evet.
Herkes biraz daha belki kırılgan, alıngan, daha duyarlı, biraz daha içe dönük olacak ama o sezgiler tıkır tıkır çalışacak Tardu.
Kesinlikle. Bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Ee, yani aslında herkes biliyor bence ama hatırlatmak istiyorum. Ülkemiz, biz yani çok farkında değiliz içinde olduğumuz için. Belirli konulara da belki işte canımız sıkılıyor, üzülüyoruz falan filan. Fakat ben şundan eminim, senin de çok farklı düşündüğünü zannetmiyorum. Abarttığımı da zannetmiyorum bunu söylerken. Hani böyle bir vatanseverce ya da işte bir işte bu ülke zaten tabii ki zaten öyledir falan gibi de asla olduğunu zannetmiyorum. Objektif olarak bunu söylüyorum. Ruhsal açıdan, ruhsal zenginlik açısından Anadolu, yani bu içinde bulunduğumuz coğrafya inanılmaz bir yüksek potansiyel içinde.
Çok.
Yani e, bak, bütün öğretileri düşün. Yani bur- burada bir lama bulabilirsin, bir guru bulabilirsin. Bizim Yogi Kazım'ımız da var.
Evet.
Yani bunlar şaka değil. Yani Rıfai bulursun, Melami bulursun. Yani bir sürü hani İslam şeyinde zaten her şeyi buluyorsun.
Çağatay'ı bulursun. Evet, evet.
Hristiyan bulursun, Yezidi bulursun, Hint işte gurusu bulursun. Yani kuantum öğretilerinden tut, yani her şekilde biz dünyayı, evreni ruhsal olarak anlamak üzere bir hikayenin içindeyiz.
Tüm o enerjileri coğrafyadayız.
Yani burası o anlamda dünyada çok güçlü bir alan.
Çok yüksek bir enerji odağı.
Ee, çok yani bir de şöyle düşünüyorum. Yani sadece işte biz doğduk, büyüdük, işte Türkiye Cumhuriyeti değil yani. Buraya binlerce yıldır kimler gelmiş, kimler geçmiş bir tarihe baktığımız zaman İnanılmaz bir bilgi akışının orada sadece İpek Yolu gibi tüccarlık falan gibi değil. Bilgi de akıyor. İnanılmaz bir bilgi akışının odak noktasındayız. Keza ruhsal öğretiler, okült öğretiler, e, arayana ama hani bunun e, böyle kimse de çıkıp bir yerlere pankart asmıyor. Arayana bunlar açılan kapılar var. E, ülkemiz o açıdan çok zengin, çok şey.
Çok zengin ve burada doğan, lafını balla kesiyorum, burada doğan enerjiler de ya da buraya sonradan gelen enerjiler de çok enteresan.
Estağfurullah.
Dünyada iz bırakmış ve öğretileriyle yine kendilerinden sonraya da binlerce yıla çok yansımış enerjilerden bahsediyoruz.
Tabii. Burası bir e, iletim noktası ya da ne derler ona?
Enerji odağı olarak görüyorum ben daha çok Tardu.
Odak noktası gibi. Evet yani. E,
Anadolu çok kıymetli.
çok hani e, enteresan bir dünyada noktadayız o anlamda.
Evet.
Bu da şans diye düşünüyorum. E, dediğim gibi hatırlatmak istedim sadece.
Wow, çok büyük bir şansı hatırlattığın için, paylaştığın için çok teşekkür ederim. O kadar mutluyum ki şimdi bunu <laughs> nasıl devam edeceğiz? Ben orada kaldım Tardu.
Ay balıkta balık damarım kabardı.
Evet, balık damarın kabardı Tardu.
<laughs>
Hepimizin balık alanlarına çok güzel hitap ettin. Ve gün geneline yayılan çok güçlü bir etki var. Kova burcundaki Merkür hem Kova'daki Güneş'le hem de Plüton'la bir kavuşum yapacak. Bu oldukça sert, derin ve dönüştürücü bir zihinsel atmosferi, iletişim atmosferini de yaratacak bir etki, göksel kombinasyon. Ve düşünceler çok yüzeyde kalacak gibi değil. Böyle kazınacak, sorgulanacak, didiklenecek böyle bir enerjiden bahsediyorum. Hem de çok farklı bakış açılarıyla şaşırtacak ölçüde. Bugün konuşulacak hiçbir şey çok da basit olmayacağa benziyor. Güç, kontrol, sistemler, onun dışında gelecek planları, kolektif düzen, nasıl bir dünya istiyoruz, nasıl bir ülke istiyoruz, vatan istiyoruz sorusu da zihinlerimizde daha yüksek sesle konuşulmaya başlanabilir. Ve yine aynı şeyi söylüyorum. on yedi Şubat'taki güneş tutulmasından önce ben bunu habire tekrar edeceğim bu hafta Tardu.
Evet.
Olana kadar tekrar edeceğim.
Güçlü geliyor çünkü tutulma.
Geliyor, oraya doğru geliyoruz.
Evet.
Belki de iki bin yirmi altının en önemli tutulmalarından biri Ağustos'tan önce. Ve nasıl bir dünya istiyoruz sorusu zihinlerde dediğim gibi daha yüksek sesle yankılanabilir, dolaşabilir. Bu Merkür-Plüton kavuşumlarını biz incelediğimiz zaman Tardu, her zaman ne kadar güçlü efektler, sonuçlar yarattığını da aslında gözlemledik. Kelimeler sanki böyle bir silah gibi.
Böyle bir efekt yaratıyor. Söylenen bir söz, yapılan bir açıklama, atılan bir mesaj yine oldukça efektif olabilir ve beklenenden daha fazla, daha derin bir etki yaratabilir. E tabi burada güneşle kavuşunca da, yani güneşin içinde olması da söylenenlerin daha görünür, duyulur ve yankı uyandırır biçimde olacağını da aslında bize anlatan göksel bir etki. Fikirler sadece bir düşünce olarak yine kalmıyor. Bak, dünkü etki devam ediyor. Bir kimlik meselesi haline dönüşmesi de hali hazırda devam ediyor. Aslında bir kimlik meselesi ama kolektifi de düşünen bir kimlik meselesi. Kolektifin bir parçası olan bir kimlik meselesinden bahsedebiliriz.
Tabii şimdi söylenen şeylerin güçlü, dönüştürücü bir etkisi olma olasılığı çok yüksek Plüton'la beraber.
Evet. Hı hı.
Fakat hep söylediğimiz bir yandan da Plüton'un tabii kapatıcı, bir anlamda yer altına çeken, gözlerden uzaklaştıran da bir etkisi var. Gizli, tabii gizli bir alana çekme teması var.
Görünenin arkasındaki bir gerçeklik. Evet.
Dolayısıyla bazı şeyleri söyleme konusunda da birilerinin baskı altında tutulması, onları söylemekten alıkonulması gibi konular da gündeme gelebilir.
Söz konusu olabilir. Evet, alternatiflerden bir tanesi de çok baskın biçimde bu olabilir Tardu.
Evet. Türkiye'nin haritasında biraz gazetecilerle de ilgili bir alan olduğu için ben Türkiye'yi de düşünerek de söylüyorum biraz.
Tabii. Sınırlarla da ilgili bir konuyu da temsil eden bir alan Tardu.
Buralara da aklım kayıyor ister istemez yorumlar içinde.
Benim de kayıyor. Birazdan <laughs> kayacağız Tardu tabii.
Birazdan Türkiye'ye doğru. İstersen Türkiye'yi mi konuşsak diye.
<laughs> Ya bir iki hareket daha var, sonra Türkiye'ye geçelim istersen.
Peki.
Tabii burada ayın balıkta olması da bu sert zihinsel enerjiyi biraz ne yapacak? Duygu anlamında bir içselleştirmemizi, anlamamızı, yumuşatmamızı, durumla ilgili empati kurmamızı da Allah'tan sağlayacak da bir efekt. O satır aralarını, imaları bayağı bir anlayabileceğiz. Yani hissedebileceğiz. Burası da oldukça önemli. O yüzden bugün dinlemek, gözlemlemek ve sezgilerimizi devreye almak zaten ister istemez de oluşabilecek durumlar bunlar. Ve akşam saatlerine geldiğimizde de o günün bu tüm yoğunluğunu birazcık yumuşatacak etkiler var. Çünkü balıktaki ay ile yengeçteki Jüpiter tatlı bir etkileşim yapacak ve günün en rahatlatıcı, en koruyucu etkilerinden de biri. <laughs> Yani bir akşamı bir şöyle bir eve geldik, bir çayı demleyelim.
Biraz rahatlayalım artık.
En de sevdiğim Tardu.
Evet.
Çay demlensin yani, şöyle bir oturulsun, şöyle bir o atmosfer. Allah herkese nasip etsin. Herkes bu mutluluğu yaşasın inşallah. Onu şu anda çok böyle canı yürekten diledim. Ve akşam saatlerinde duygusal olarak biraz daha ferahlama, içsel bir güven hissi ve her şey evet yoluna girecek duygusunu bir bize böyle gönlümüze serpiştirecek bir etki oluşabilir gökyüzünde. Ve Jüpiter de retro olduğu için bu balıktaki ayla güzel etkileşim yapacak olan Jüpiter. Geçmişten gelen bir konu, bir destek, eski bir güven duygusu ya da tanıdık bir alan üzerinden bu duygulara girebilmemiz de mümkün. Ailemiz, aidiyet, duygusal bağlar ve korunma temaları üzerinden ön plana çıkacak olan enerjilerden bahsediyorum. Bu akşam hiç fena değildi yani Tardu. Hemen çay, ben hemen çekirdek. Bir çekirdek. <laughs>
Çay çekirdek diyorsun.
Evet. Yani genel olarak Tardu bugün gökyüzü iki ayrı katmanda çalıştığını göreceğiz. Zihin yoğun, derin ve zaman zaman da sert. Kalp ise daha yumuşak, daha şefkatli, korumacı, empatik bir yerde gidiyor ve bu ikisi arasında bir dengeyi kurabilenler için bugün çok önemli farkındalıklar getirebilir aslında. Ama duygusal hassasiyeti göz ardı edenler için de sert sözler ve beklenenden daha kırıcı olacak, oluşabilecek atmosferleri de söyleyebiliriz. Günde böyle bir etki altında. Öyle. Darlı Türkiye haritası.
Nursun, evet.
Evet.
Türkiye içinde açılar devam ediyor.
Devam ediyor Tardım. Bu hafta böyle. Yani Türkiye haritasında Ay Balık burcunda ilerliyor ve ülke gündeminde açık bir biçimde dış politika, uluslararası ilişkiler, komşularımız, sınır, hukuk, yüksek yargı, yine eğitim konuları, ideolojik çerçeve üzerinden akan enerjiler, gündemler var. Ve gün geneline yayılan, dedik ya, Kova'daki Merkür'ün Güneş ve Plüton'la bir kavuşumu olacak. Türkiye'nin haritasını da etkiliyor tabii. Yoğun böyle dış kaynaklar, pazarlıklar, borç, vergi, yani maddi konular, para konularıyla da ilgili, bir kriz yönetimiyle ilgili, belki arabuluculuklarla ilgili yoğun bir iletişim trafiğinin olacağı bir gündem Türkiye açısından. Gücünü belli eden ifadeler, güç ifadeleri, söylemleri. Bunlar çok ayyuka çıkabilir gün içerisinde ve tüm bu süreç çok görünür olabilir. Yani güç ifadelerinin söylemleri.
Bir dizi vardı. Taht Oyunları mıydı? <laughs>
Yani güç ifadeleri görünür olacak ama tamamı açıklanmayacak. Yani çok karmaşık. Çok ilginç. Tabii buralar yönetimsel konular, stratejiler tabii ki mutlaka karmaşıktır.
Zaten e, sembolik olarak biliyorsun hani astrolojide de bunları hep e, aslında biliyoruz. Güçlü olanla güçlü görünen ayrı e, arketipler, ayrı şeyler. Yani gerçekten güç öyle ben buradayım hello diye bir, bir şey değil yani.
Hı hı, hı hı.
E, bilakis hani zaten kendinden çok emin ve buna ihtiyacı olmayan bir noktada e, o başka bir hani kendi planının gerçeklemekle ilişkili. Ama ortada olup ben en güçlüyüm birisi öyle bir şey diyorsa bil ki onu demeye ihtiyacı var. Yani öyle olduğundan değil. Bu ikisi çok ayrı aslında.
Evet.
Ee, izleyenleri de o çevrelerini bu şekilde analiz etmelerini dilerim.
Çok güzel bir şey söyle. Öyle yerlere gittim ki tam sen bunu söylerken gittiğim yerlere inanamazsın. Bunu konuşalım Tardu.
Bir ara beraber gidelim.
<laughs> Gidelim Tardu. Tüm bunlar olurken güç gösterisi, güç ifadeleri, stratejik planlamalar, görüşmeler, iletişim trafiği bunlar olurken ani gelişmeler de söz konusu olabilir. Türkiye'nin haritasında böyle ülkenin dış dünyadaki yönü, itibarı ve hedefleriyle de ilgili ani gelişmeler, beklenmedik açıklamalar, sürpriz çıkışlar da söz konusu olabilir. Çünkü orada yine bir Uranüs devrede. Genel tabloya baktığımızda Türkiye'nin haritasında dış dünya ekseninde ani gelişmeler, finansal gelişmeler, stratejik pazarlıklar, yoğun bir algı yönetimi, gücünü ifade etme, sert çıkışlar bunlar söz konusu olabilir. Ve bu süreçlerin kolay olmadığını, daha çok zorunlu dönüşümlerle ilerlediğini de görebiliriz. Ve yine Türkiye'nin haritasında sürpriz başlıkları da yine gündemde görebileceğimizi söyleyebiliriz. Söylenenlere değil de zamanlamaya ve arka plandaki o hareketleri anlamaya biraz dikkat etmek gerekiyor. Belki dikkatleri buraya çekmek gerekiyor diye düşündüm Tardu. Kararttın mı beni? Sen mi kararttın beni?
<laughs> Yo, ben dinliyorum.
Ben de söylüyorum bazen.
Benim öyle bir gücüm yok Nursun.
<laughs>
Güç sende artık.
May the power be with you diyorsun. <laughs> Okey Tardu.
Nursun, ben artık senin dediklerinin üzerine çok fazla bir şey eklemek gereği duymadım. Açıkçası çok net ifade ettin. Gücün, zaten güç sembolünü biraz konuştuk.
Olmadı ben kendi kendime makaslarım.
Ee, ya illaki de makaslayacağım bir şey mi söylettirmeye çalışıyorsun bana ya?
<laughs> İlla gider.
<laughs> Sen bunda bayağı eğleniyorsun galiba.
Sorma. <laughs>
Peki o zaman şöyle söyleyeyim.
Peki.
Plüton'la hasbihaliz bir süredir, işte Merkür'ü konuştuk, şey Venüs'ü konuştuk, Ay'ı konuştuk. Şimdi Güneş oraya gidiyor Merkür'le beraber. Plüton hep diyoruz işte gizli güç, yer altından gelen güç. Dolayısıyla biz de kendimizi bu dönemde güçlü hissetmek istiyoruz.
Evet.
Yani güç sahibi olmak istiyoruz. Güç sahibi olmak için belki işte bizden daha güçlü figürlerle, yapılarla da bir şekilde ilişkiye girme ihtimalimiz var. Kendimizi de o noktada güçlü hissetmek için sessiz ve derinden hamleler yapma ihtiyacımız da var. Keza Türkiye zaten kendisi Plüton birinci evde bir ülke. Yani buradaki derin güç sembolizmi ülkede zaten malum yani. Dolayısıyla bu, bu dönemde işte bu konuların daha da güçlü olmak ve gerçek gücü elde etmek adına, öyle hani görünür ortada ben güçlüyüm gibi değil de yani gerçekten güçlü olmak adına belirli hamleler içinde olmak isteyeceğiz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çok da makaslık bir şey söylemedim yine de.
Yok bak böyle. <laughs> Evet Tardı.
Ama e, belirli noktalarda e, görünmeyen noktaları görünür hale getirebilir bu dönem. Bakalım, göreceğiz. O zaman halkımız mesaj bekler Nursun. Bugün de güzel bir mesajın var mı bize?
Var bence Tardı. Sözlerin gücünü kalbinin yumuşaklığıyla dengele. Bitti.
Bence çok net.
Bak basit, net.
Çok net. Teşekkür ediyorum.
Çöp. <laughs> Ben teşekkür ederim Tardıcığım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.